Bu videoda memeli hayvanları öğreneceğiz. Mammals, mammals. Squirrel, squirrel, sincap. Dog, dog, köpek. Chimpanzee, chimpanzee, şempanze. Raccoon, raccoon, rakun. Ox, ox, öküz. Walrus, walrus. Morse diyorlar arkadaşlar buna, morse. Suda ve karada, kutup bölgelerinde özellikle bulunuyor. Panda, panda, panda. Pig, pig, domuz. Lion, lion, aslan. Mouse, mouse, fare. Kangaroo, kangaroo, kanguru. Goat, goat, keçi. Otter, otter, susamuru. Horse, horse, at. Mole, mole, köstebek. Koala, koala. Yine koala olarak geçiyor arkadaşlar. Cow, cow, inek. Monkey, monkey, maymun. Elephant, elephant, fil. Leopard, leopard, leopar. Hippopotamus, hippo, kısaltılmışı hippo. Hippo, su aygırı. Giraffe, giraffe, en uzun boylu hayvan, zürafa. Sheep, sheep, koyun. Bunu arkadaşlar sheep demeyeceğiz, biraz uzatacağız. Sheep. Deer, deer, geyik. Hedgehog, hedgehog, kirpi. Evet, bölgemizde de çok bulunan arkadaşlar oklu, e, okları olan kirpi. Coyote, coyote. Bu da bir tür çakal e, grubuna giriyor arkadaşlar. Çakal, tilki familyasından Amerika bölgesinde bulunuyor genel, genellikle. Coyote. Fox, fox, tilki.